Nasıl olduysa on beş gün içinde çocuğumu aldatıp kaçırdılar. Ayın on altısından beri kayıp çocuğum.
Şimdi e, bir dakika.
Ağustos'un on altısından.
Şimdi öğrenciydi değil mi?
Evet, evet, öğrenci bu sene lise üçe gidecekti.
Lise üçe gidecekti. Okullar e, başlamadan önce o ara tatilde ne oldu?
Evet.
Hüseyin size ne söyledi? Ben boyacılık yapacağım mı dedi.
Hayır, e, arkadaşı Emre Fer aracılığıyla tekne turunda Marmaris'te çalışacağım diye evden alındı götürüldü. E, tekne turunda çalışacağız zannediyorlarmış. Daha doğrusu Hüseyin öyle zannediyormuş. E, kardeşimi tekne turu diye kandırıp kaçırdılar. Yunanistan sahil güvenlik yakalıyor. Göçmen kaçakçılarıyla birlikte ortaya atılan iddia var sadece. E, yakalanıyor ve kardeşim Yunanistan'da işkence görülüyor. Şu anda çocuğunuz hücrede, sizinle görüştüremeyiz, gizlilik hakkı talebiyle diye bize söylem var. Arkadaşları geliyor bize bu şekilde söylüyor. Ee, kanala çıkın, işte polise gidin, jandarmaya gidin, çocuğunuzu kurtarın diyorlar. Biz üç ay boyunca her yere gittik. Kanallar, e, jandarmaya gittim, polise gittim, savcılığa gittim. Marmaris savcısı işte e, suçluları, yani bu olay yaşayan çocukları kaçıran patronları yakaladı, tutukladılar. Yani bilgim kadarıyla, ama kardeşimden halen daha haber alamıyoruz. Rodos konsolosluğunu aradım.
Hı hı.
Size bilgi veremeyiz, avukat tutmanız lazım dediler bize. Biz de yani ortada kesinleşmiş bir şey yok. Bizim çocuğumuzun orada olduğunu söylemiyorsun. Biz neye dayanarak avukat tutacağız gibi bir söylemde bulunduk. Onlar da bize bizimle iletişimi kopardılar.
Şimdi adım adım.
Yani bunların dertleri, amaçları ne olduğunu bilemiyorum.
Evet.
Şimdi.
Çocuğumuzun ona a, telefonunu da almışlar, denize mi attılar, ne yaptılar?
Hı hı.
Yani bir şeye ulaşamıyoruz biz. Ya, çocuğumuz orada çıplak. Bir şort, bir penyesi vardı. Onu da yırtmışlar. Çocuk çocuk şu anda orada çıplak yani.
Şimdi.
Kıyafet de verdirmiyorlar.
Yani işkence görmüş, işte üstü parçalanık gibi bir söylemde bulundular bize. Konsolosluktan avukat aradı. Hüseyin'i gören avukatmış.
Hı.
Çocuğunuz burada işkence görmüş. Aşırı derecede yaraları, bereleri var. E, tişörtü ve üstü eşortmanlarına kadar yırtık pırtık.
Allah Allah.
Çocuğunuz çok sefil durumda burada. Avukat tutun, bir an önce çocuğunuzu alın.
Her gün ağlıyormuş.
E, çocuğun akli dengesini yitirecek derecede bir ağlama içinde burada. İşte e, konuşamıyor. Aklını kullanamıyor.
Ne sebeple tutukluyorlar?
Çocuğunuz çok rezil bir durumda. Çocuğunuzu buradan alın diyorlar. Biz göçmen kaçakçısı şeyiyle yargılanıyormuş. Tahmin ediliyor yani o da. Göçmen kaçakçısı şüphesiyle. on altı yaşındaki çocuğun bunu yapacağı var, yapmayacağı var.
Şimdi hemen Duygu, burada avukatımıza dönmek istiyorum.
Benim çocuğum öyle bir çocuk değildi ki, korkaktı.
Emsal Hanımcığım bir dinleyelim bakalım
Evet.
Evet.
avukatımızı, nedir durumumuz?
Bu bilgileri tam olarak kimden almışlar ben? Onu bir
Tamam.
Kimden aldınız bu bilgileri?
sorabilir miyim?
Konsolosluktan avukat bey aradı bizi. Oranın baronun avukatıymış, Rodos'un.
Yani Yunan avukat mı, Türk avukat mı?
Arkadaşları da gelip söyledi.
Yunan.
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 Yunan avukat orada vekalet
Söylesene çocuğum bin beş yüz
Yunan, Yunan.
olmadan nasıl bu bilgileri veriyor?
euro istedi diye.
Yani resmi kayıtlarda gerçekten tutuklu olduğundan emin miyiz?
Heh. Biz de emin değiliz işte resmi kayıtlar olarak.
Bilmiyoruz işte orada diyorlar.
Bize diyorlar ki bin beş yüz euro avukat ücreti yollayacaksınız. E, avukat tutulacak, çocuğunuz bulunacak, neredeyse hangi cezaevindeyse. Size bu şekilde çocuğunuz hakkında bilgi verebiliriz diyorlar.
Şimdi ben anlamadım. Bu şurayı bir açalım. Duygu da anlayamadığı için bakıyorum, Duygu'dan da anlıyorum anlamadığını.
Evet, ben de anlamadım. Anlayamadım, evet. Evet. Evet.
Şimdi Damlacığım sen daha hakimsin. Lütfen e, sen cevap ver. Siz konsolosluğu, Türk konsolosluğunu arıyorsunuz değil mi?
Tamam. Evet aradık.
Evet.
Selanik Konsolosluğu'nu aradık. Burada öyle bir çocuk cezaevi yok dedi bana.
Tamam. Şimdi bu avukat,
Çocuğunuz tutuklu olsa da Rodos'tadır dedi. Rodos'u arayacaksınız dedi.
peki sen bu avukatla nereden konuştun onu anlayamadık biz.
Evet.
Hüseyin'in cezaevi, Hüseyin'in cezaevinde bulunduğu avukatmış. Öyle söyledi bana. Çocuğunuz burada mahkemeye çıkacak dedi.
Yani o mu ulaştı size? Birisi,
İşkence görmüş. Aş-
Şöyle,
Damlacığım biri sana ulaşıp, ya biri bir gün telefonu açtı, çocuğunuz e, Rodos'ta bir cezaevinde işkence görüyor.
Evet, evet.
Onu buradan kurtarmanız için de şu kadar T L avukatlık parası vermeniz lazım mı dedi.
yani şöyle algılıyorum ben. Ee, oradan da kendisine bir e, bir avukat atanmış.
Evet, evet ben oranın barosunun avukatıyım dedi.
Yunanistan'da da buradaki sistem gibidir belki. Yaşı küçük ol, yaşı küçük olduğu için barodan bir avukat atanmıştır.
Hı hı, evet.
Yani barodan atanan avukatlar da e, yani dosyayla çok fazla ilgilenemedikleri için çok dosyaları var çünkü.
Evet.
Belki aileye ulaşıp hani buna özel müdafi tutun demiş olabilir. Doğru mu anlıyorum acaba?
Evet ama ya bunlar
Evet, evet öyle dediler.
Bunlar tam
dolandırıcıysa?
Evet.
bana biraz ilk başta dolandırıcı gibi geldi. O yüzden sordum açıkçası.
Yani şimdi ben, onlar da zaten o yüzden inanamamışlar.
Evet.
Şimdi biri arıyor beni,
Aynen.
Evet.
çocuğun şurada şöyle şöyle. Ben de konsolosluğu arıyorum.
Evet. Evet.
En doğru yetki merci orası.
Evet. Evet. Evet.
Konsolosluk bilir ki Türk vatandaşı tutuklu mu değil mi? Şimdi mecbur değil mi e, Yunan sahil güvenlik alıp birini gözaltına alıyorsa konsolosluğa bildirme zorunluluğu yok mu?
Bildirir, mutlaka bildirir.
Mutlaka bildirir değil mi?
Mutlaka bildirir. Tabii ailesi orada olmadığı için e, onun vatandaşlığında, evet, kaçak da olsa bildirim yapılır.
Bir kayıt alınır. Evet. Kaçak da olsa bildirim yapılması gerekir.
Yani bu ulaşanlar acaba
Bildirmediler.
Bildirmediler işte.
arkadaşlarının bir tanıdığı ailenin de mağdur olduğunu görüp acaba para mı koparmaya çalışıyorlar?
Para koparmaya mı çalışıyorlar? Damla galiba siz de böyle düşündüğünüz
Evet.
Yok, Rodos'tan arıyoruz dediler.
için ödemek istemediniz.
Selanik numara.
Artı otuzlu numaradan Yunanistan'dan aradılar.
Tam Yunanistan'dan aranır zaten.
Tamam canım, Yunanistan'dan arıyorlar da.
Paramız yok ki güzelim, neyle ödeyeceğiz?
Arkadaşları da Yunanistan'a gitmiş zaten.
Arkadaşları da Yunanistan'a gitmiş olabilir. O çetenin mensupları orada olmuş olabilir.
Evet.
Yani bir kesinlik kazanması lazım bu işin.
Evet. Evet olabilir zaten bunlar. Evet, evet.
Ya zaten
Zaten bunlar büyük örgütmüş yani.
Belki çocuğu bile ikna etmiş de olabilirler.
Buradan
evet evet zaten
Ee, annenle aram bozuk bak.
çoluğu çocuğu toplayıp götürüyorlar.
Üst üste konuşmayalım.
Çok pardon. Evet.
Damla seni dinleyelim, biz buradan yorumumuzu yapalım.
Tabii. Tabii. Ee, işte bu şekilde gerçekleşti olay. Ee, kardeşim beni aradı yirmi üç Ağustos'ta. Abla bizi buradan, e, beni dedi buradan kurtarın. Ben nerede olduğumu bilmiyorum. Beni çok dövüyorlar dedi. Yardım edin bana dedi. Ağlamaklı ses tonuyla ama bağırıyor. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor.
Peki cezaevindeyim falan dedi mi Damla?
Tamam dedim ablam neredesin? Abla bilmiyorum dedi.
bu aradığı yer cezaevi miydi?
Hayır, e, bizi denizin de, cezaevi değil.
Ha.
Be, beni dedi neyin aldığını bilmiyorum. Beni askerler aldı dedi. Beni dedi kurtarın dedi. Ben şu an neredeyim bilmiyorum dedi. Göstermediler dedi. Çok dövüyorlar beni abla kurtarın dedi. Yardım edin dedi.
Gözlerini kapatmışlar, öyle katmışlar içeriye.
Allah Allah. Evet şimdi Tuana'cığım ne diyorsun?
Ee, hani şeyi düşündüm, ee, belki de hani dikkat çekmeye çalışan bir çocuğun çağrısıdır dedim ya, belki oradakiler bu kanaldan onu yakalayıp bak böyle yaparsak hem para talep ederiz hem de senin ailenin seninle işte daha çok ilgilenmesini, seni aramalarını ya da işte artık çocuğun ihtiyacı neyse onu karşılayacaklar üzerinden de belki kandırmış olabilirler demek istiyorum.
Kafasına siyah bir torba geçirmişler çocuğun. Etrafı göremesin diye.
Ama yani şimdi şu, şuna dönmek lazım. Emsal Hanımcığım, aranız nasıldı torununuzla?
Ha, yok hayır.
Benim torunumla bir sorunum yok ki güzelim. Ben büyüttüm onları. Damla'yı da ben büyüttüm, ben gelin ettim. Yani onunla anne baba kopuktu. Ben işte Damla'nın kendisi de burada. Ben torunlarımla bir sorunum yok ki. Harçlıklarını verirdim. Yani hiç harçlıksız okula yollamadım. Ne ihtiyacı varsa alırdım. Ayın on beşinde ayakkabı aldım.
Damlacığım,
Çocuk on altısı cuma gün kayboldu. Yani benim torunlarımla aramda bir sorunum yok.
Damlacığım peki neden neden şimdi arkadaşları kaçırdı diyorsun? Bu çok önemli bir iddia. Yani acaba kaçtı mı yoksa Hüseyin
Bu arkadaş
Evet.
arkadaşlarıyla böyle bir maceraya mı gitti?
değil. Bundan yirmi üç yirmi dört yaşında büyük.
Yok macera değil.
Hayır, macera değil bu güzelim.
Maddiyat, e, maddiyat sıkıntısı yüzünden arkadaşlarına özeniyor.
Yi, bu
Tekne turunda çalışacağım, ben de günlük bin lira yevmiye alacağım, eve katkıda bulunacağım diye heves ediyor. Arkadaşları da Marmaris limanda çalışıyor. Aynı te- başka teknelerde. Bunun çalıştığı tekne farklı tekne çıkıyor. Çocuğu saf diye kandırıyorlar. Sorun çevresinde arkadaşları da bilir şimdi. Ee, saftı benim kardeşim, iyi kalpliydi.
çocuğun tek böbrek olduğunu biliyorlar.
Evet, tek böbrek olduğunu biliyorlar.
Ondan sonra çocuğun annesinin ikinci evliliği yaptığını biliyorlar.
Annesine mesaj çekmişler. Bu çocuğun peşinde koşmayın. Bu çocuk buranın çocuğu. Biz bunu çalıştıracağız.
Sizin çocuğunuz Yunanistan'da kampta, Rodos'ta, e, bizim yanımızda. E, çocuğunuzu beklemeyin. O bize çalışacak. Biz onu yurt dışına kaçıracağız diyorlar.
Allah Allah.
Afganistan uyruklu adamlar.
Nereden bulaştı bunlara? Şimdi e, Damlacığım, Emsal Hanımcığım, şimdi diyorsunuz ki benim elim üzerinde torunlarımın.
Instagram üzerinden anneme ulaşıyorlar. Hı hı.
Ben torunlarımla çok ilgileniyorum. Şimdi ben de evlat
Evet.
Evet.
sahibiyim. Siz hiç mesela bu çocukcağızın, Hüseyinciğimizin böyle değişik arkadaşları olduğunu fark etmediniz mi?
Evet.
Çocuk fark etmemiş ki biz de fark edemedik.
Şimdi dönerci bir dayı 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 diyordu kardeşim. Dayı dediği de yirmi dört yaşında bir çocukmuş. Çocuk değil bu. yirmi dört yaşında bir yani yetişkin bir adam. A, annenle beni şöyle arkadaşlarla ben şöyle sahip çıkıyor, böyle sahip çıkıyor. Oğlum gitme dedim ben, o adamın yanına gitme. İşte cuma gün ben hastaneye gittiydim. Çocuğu kandırmış götürmüş. Yani dayı dediği adam bu işleri yapıyormuş kardeşim. Biz bilmiyorduk.
Hmm, anladım.
Ama benim çocuğum gitti. Benim avukat param yok ki. Ben zaten çocuklarımın vasıtasıyla geçiniyorum.
Peki bir dakika e, Duygucuğum.
Ama ben torunlarıma hiçbir gün harçlık, yaşlı bakıyordum.
Evet. Şimdi Emsal Hanımcığım şunu şu,
Yaşlı bakıyordum, torunlarıma yine bakıyordum.
anladım. Yani zaten siz de kıt kanaat geçiniyorsunuz.
Evet.
Ee, Hüseyin de bir katkı olsun istemiş ama başını belaya sokmuş.
Evet.
Tablo bunu gösteriyor. Ee, şimdi konsolosluğa bir
Evet,
Evet,
başvuruda
evet, evet.
evet.
bulunulsa, e, yani biz çocuğumuza ulaşamıyoruz, böyle böyle haberler alıyoruz.
Burada zaten
Yani nasıl bir yol izlemek lazım aileye?
aile zaten konsolosluk üzerinden yürümeli. Ya konsolosluğa resmi bir başvuru yapılıp, sözlü değil de resmi
Evet, değil mi?
Konsolosluk
Vermedi.
resmi bir başvuru yapılıp, çünkü
üzerinden yürüdük biz.
Yürüdük kardeşim, yürüdük.
orada bir Türk vatandaşı tutuklanırsa e, mutlaka konsolosluğa bildirilir.
Üç aydır yürüyoruz.
Hangi ülke vatandaşıysa o konsolosluğa bildirim yapılır.
Yok.
Eğer böyle bir bildirim yoksa e, size sizi arayan kişiden şüphelenme şüphelenmelisiniz.
Söylesene yavrum, üç aydır arıyorum ben orayı da.
Ya peki sizi arayan e, sabit bir numara mıydı? Avukat olarak arayan kişi, siz bir daha dönemediniz mi?
Ben şüphelendim.
Dönüş yapamadınız mı?
Gizli numara. Yunan, e, savcı dedi ki gizli numaradan aranıyorsunuz. Bu e, şey e, Türkiye dışından aranıyorsunuz dedi. Türkiye içi değil dedi. Sinyal Türkiye'nin dışını gösteriyor dedi.
Ama bu gizli numaralar telefon üzerinden de e, dolandırıcılar değiştirebilip arıyorlar ya.
Evet, yani şimdi Damlacığım bu
Yani
Artı otuz hep numaralar.
telefon benim biraz
evet,
Artı otuz. Yunanistan.
açıkçası özür dilerim midemi bulandırdı.
benim de benim de hiç
Yani biri arıyor, senin çocuğun diyor e, işte hapishanede diyor. Bir kere şunu net bak, burada avukatımız Duygu Delibaş diyor ki eğer ki herhangi bir hapishanedeyse konsolosluğun mutlak suretle bundan haberi olmak zorunda.
haberi olur, olur.
Yani e, bu çocuk yani e, polis ekipleri veya askerler tarafından da e, alıkonmuş olsa bir garnizonda bir yerde mutlak suretle e,
Evet. Tabii tabii.
Hı hı.
bunu saklay bu resmi bir yerde değil benim anladığım kadarıyla.
Evet, resmen bana da o yüzden resmi kayıtlarda var mı diye sordum. Konsoloslukta bir kayıt yoksa sizi arayan numaradan şüphelenmelisiniz.
Ee, ben şüphelendim zaten, şüphelendim. Rodos diyor ki çocuğunuz burada olsa diyor bunun bilgisini size avukat tutmadığınız sürece veremeyiz diyor. Gizlilik altında diyor çocuğunuz diyor. Bunu söylediği için dedim ki ben tahminimce herhalde benim kardeşim orada avukat tutmadığımız için gizlilik altında bilgi vermiyorlar avukatımız olmadığı için.
Yani o yine de bildirim yapılır. Hele ki, hele ki kaçak olarak
Bu aynen
Yok, bildirmedi.
gittiği için mutlaka bir bildirimi olur.
Biz kendimiz bulduk onu.
mutlaka olur. Yani o telefonda bir terslik var Duygu e, Damlacığım.
Bakayım mı? Gitti mi? Yayın gitti.
Şimdi e, ikinizden de bir rica edeceğim beklemenizi. Çünkü e, Hüseyin'in çocukluk arkadaşı adını vermek istemiyormuş, telefon attığımızdaymış. Bir konuşalım bakalım onunla.
Biz kendimiz bulduk onu.
E, merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kaç yaşındasınız?
on yedi.
on yedi, yani Hüseyin yaşlarındasınız. E, şimdi bağlandığınıza göre anlatmak istedikleriniz vardır ama biraz e, şimdi anladım ki Hüseyin e, anneanneye düşkün işte ama bir şekilde eve de katkıda bulunmak istiyor ve ortaya çıkan tablo anneannemizin anlattığı kandırılan bir e, Hüseyin görüyoruz biz.
Evet.
Hani senin gözünden nasıl onu da merak ediyorum.
Ben Hüseyin'in kaçırıldığını duyduğumda ben de çalışıyordum, sezona gitmiştim.
Biraz ses alabilir miyim Anılcığım?
Ses.
Din, evet dinliyoruz. Bir daha söyler misiniz? Kaçırıldığını duyduğumda dediniz.
Ya ben de o sıra başka bir yerde çalışıyordum.
Evet.
Kaçırıldığını, kaçırıldığını duyduğumda yani çok ulaşmaya çalıştım. Hatta ilk başta inanmak istemedim. Habere çıkınca çok üzüldüm yani. Çünkü on, on bir yıldır çünkü beraberiz Hüseyin yani.
Çocuk yani bebeklikten beri arkadaşsınız neredeyse.
Evet.
Anladım. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kadar yakınsanız mesela haftada ne kadar görüşürdünüz?
Biz birbirimizden ayrılmazdık ya. Her gün beraberdik.
Ayrılmazdınız. Peki bu etrafındakiler kimdi? Yani biliyor olmanız lazım.
Tabii.
Yani etrafındakiler son zamanlarda tanıdığıma göre kötü, kötü yani kötü insanlardı.
Nereden bulaştı Hüseyin bu insanlara?
Yani bilmiyorum, ortamdan bulaşmış olabilir. Ben çok şey olmadığım için o konulara hakim değilim.
Hani çok beraberdik, her dakika beraberdik deyince e, mesela şöyle olabilir. Hani lütfen bir şeyden korkmadan, çekinmeden e, konuş diye diyorum. Çünkü burada Hüseyin'e ulaşmamız lazım. Bak hem abla bekliyor hem anneanne bekliyor, gözleri yaşlı. Hani e, olur belki senin tasvip etmediğin insanlarla e, görüşmeye başlamıştır. Sen demişsindir ki Hüseyin bunlarla görüşeceksen ben biraz geride dururum falan.
Hı hı.
Hani böyle bir durum mu oldu?
Gel gel. Gel buraya.
Sen çekindin mi onlarla görüşmeye?
Ya yazın Hüseyin'le çok görüşmedik. Benim yanıma falan uğruyordu arada. Ben o zaman başka bir yerde çalışıyordum.
Hı hı.
Benim yanıma geliyordu, telefon geliyordu, bir yerlere gidiyordu. Yani Emre Fer diye biri falan var işte, onlarla takılıyordu.
Mesela nereye gittiğini söylüyordu sana?
Bana bir yere gittiğini söylemiyordu. Abiler çağırıyor diyordu. Benim yanımdan gidiyordu.
Abiler.
Senin yanına uğrarım sonra diyordu.
Peki mesela e, çalışmaya başladığında ne yapıyordu Hüseyin? Senin bildiğin.
Ya benim bildiğim yani kalabalık geziyorlardı. dört beş kişi görüyordum yani benim dükkanımın önünden de geçiyorlardı.
Hı hı.
Motorla gelip Hüseyin'i alıp gidiyorlardı bir yerlere. Bilmiyorum. Hüseyin değişik değişik hareketler sergilemeye başladı zaten onlarla takılmaya başladı.
Ha, onları merak ediyorum işte. Bak bunlar çok kritik cümleler.
Ağlama anneanne.
Çünkü yakın arkadaşlar bu değişikliği çok çabuk fark eden insanlar olurlar.
Fark ediyorlar.
E, nasıl değişik değişik hareketlerden bahsediyoruz?
Yani göz altları çöktü, zayıfladı.
Hmm. Bir şey de kullanıyor
Oo.
Ben onu soracaktım da aslında.
olabilir.
Bir yasaklı madde kullanımı gibi bir şey olabilir mi?
Evet.
Bilmiyorum, belki de olabilir.
Bir de bir kızımız var videolarda. O abla mı yoksa bir kız arkadaşı mı var acaba?
Ha, mesela bir kız arkadaşı falan var mıydı?
Bir, çünkü yandaki görüntülerde bir kızımız dönüyor.
Vardı kız arkadaşı.
Ee, sen kız arkadaşını tanıyor musun?
Nasıldı araları?
Acaba ekibe numarasını verebilir misin? Bir kız arkadaşıyla konuşsak sonrası için diyorum, ben şimdi seninle konuşuyorum ama. Peki kız arkadaşıyla arasında problem var mıydı? Biliyor muydun?
Yani kız, kız arkadaşından ayrıldıktan sonra zaten değişmeye başladı.
Kızdan ayrıldıktan sonra değişmeye başladı.
Evet.
Hmm. O zaman e, istemediği bir ayrılık belki oldu.
Acının etkisiyle belki.
Acının etkisiyle biraz dağıtayım dedi. O sırada da yanlış arkadaşlıklar yapınca senden de biraz koptu anladığım kadarıyla o yaz döneminde.
Yanlış insanlarla tanıştım.
Evet, benden de biraz koptu.
Muhtemelen aile, arkadaşlık, işte kız arkadaş bir anda hayatından önem verdiği bütün kişiler birden kaybolunca kesinlikle bir de en e, bir, bir çocuğun gerçekten hayatında geçirdiği, atlattığı en zor dönemlerden birisi.
E tam ergenlik yaşı on altı, en zor dönemler.